Her hafta canlı maç totemlerine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte UEFA Avrupa Ligi'nde Brann ve Fenerbahçe karşılaşmasını izleyeceğiz. Fenerbahçe deplasmanda oynayacak. Ve maç başladı. Fred topu aldı ve kaybetti. Oğuz Aydın. Talisca. Talisca gidiyor. Talisca topu kaybetti. Fred. Topu çevirdi Oğuz Aydın. Szymański. Talisca'dan En-Nesyri'ye. En-Nesyri top kaybı. Çağlar. En-Nesyri uzaktan bir şut ve gol! Fenerbahçe golü En-Nesyri ile buluyor. 19. dakikada Yusuf En-Nesyri'den gol geliyor. Talisca. Bir şut ve kaleci. Şimdi korner. Talisca'yı geçen top. Şimdi Brann'da kaldı.
Would Phil Jones, that's Phil Jones, please contact your nearest steward.
Oğuz Aydın'dan Talisca'ya.
Thank you.
En-Nesyri. Bir şut En-Nesyri gol! 31. dakikada Fenerbahçe'nin ikinci golü geliyor. Fenerbahçe Brann karşısında 2 golle öne geçiyor. Tekrardan En-Nesyri.
Korner kazandı Brann. Göğsüyle indirdi şimdi. Bir şut ve İrfan Can. Şimdi Talisca topu uzaklaştırıyor. En-Nesyri. Bir şut ve kaleci. Şimdi 3'e 1 yakaladılar bizi. Bir şut. İrfan Can Eğribayat kurtarıyor. Ve ilk yarı bitti. Devre arasından sonra şimdi ikinci yarıdayız. Ve ikinci yarının ilk düdüğü geldi. Talisca, En-Nesyri. Bir şut, En-Nesyri gol. Fenerbahçe'nin 3. golü, kendisinin de 3. golü. En-Nesyri hat-trick yapıyor. İşte golü izleyelim. Ve En-Nesyri topu ağlara gönderiyor. 48. dakikada. Monaco uzaktan bir şut denemesi. Talisca, En-Nesyri topu kaybetti. Szymański. Ayrıca arkadaşlar bir önceki videoma gidip Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçını izlemeyi unutmayın. Monaco ile olan. Şimdi kale vuruşu.
Monaco bir şut. İrfan Can Eğribayat. Şimdi korner. Bir orta. Kafa. Dışarıya. Kale vuruşu isabetsiz. Şimdi bir şut dışarıya. Tekrar İrfan Can. Red. Oğuz Aydın. Şimdi En-Nesyri olmadı. En-Nesyri. Bir şut ve kaleciye. Bir şut dışarıya. Ve maç bitiyor. Maçın sonucu Brann 0, Fenerbahçe 3. İşte 3 golü de En-Nesyri ile buluyor Fenerbahçe. Ve maç bu şekilde bitiyor. Avrupa Ligi'nde başarılar.